Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda Camtasia 8'i tanıtacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle benim programlar adlı klasörüm içerisinde Camtasia 8 gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor yani yüklendiği zaman. Bunu açıyoruz. Normal arkadaşlar burada 30 günden geriye doğru sayan bir tane pencere çıkıyordu ama ben bunu sınırsız yaptım. İlerleyen videolarımda nasıl sınırsız yaptığımı da göstereceğim. Dediğim gibi 30 gün sonra bitiyordu. Hani 30 günü uzatabiliyordunuz, tekrar sıfırlayıp 30 güne geri gelebiliyordunuz ama ben komple süreyi kaldırdım yani, onu göstereceğim diğer videolarımda. Şimdi arkadaşlar biraz menüyü tanıtacağım. Onun için bir tane masa üstünde ayarladığım videom vardı, 13 maddelik ödev. Onun videosunu atacağım buraya. Video üzerinden daha iyi gösteririm, o yüzden atıyorum. Arkadaşlar bu ekrandan videonun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle ilerleteyim. Mesela böyle bu ekran siyah tarafa bakmayın, benim videom küçük olduğu için. Ama bak böyle yaparak buradan videoyu küçültebiliyorsunuz. Şöyle sarı olduğu zaman tam sınıra gelmiştir. O özelliği de güzel yani, anlamanız zor olmuyor. Buradan arkadaşlar videoyu diyelim belirli bir aralık belirliyorsunuz. Buraya geldiniz. O videoyu tıklayıp yukarıda kesme tuşu var. Şu kesme tuşu basıyorsunuz. Ve de buraya gelip basarak burayı kesmiş oluyorsunuz. Ya da CTRL-Z yapalım, geri gelelim. Buradan komple videoyu kesebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar burada Close yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan hani işaretler koyabilirsiniz gördüğünüz gibi. Sohbet baloncukları var. Ok işaretleri var. Arkadaşlar bulanıklaştırma yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben burayı bulanıklaştıracağım. Hani ya da burayı aydınlatıp diğer tarafı bulanıklaştırma. Ya da metin ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya buradan boyunu ayarlayabiliyorsunuz. 72 yapalım. Rengi de sarı olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz. Buradan aynı şekilde metin yazma. Buradan arkadaşlar abi çok güzel bir şey. Kısa yol tuşları mesela. Buradan kısa yol tuşlarını seçiyorsunuz diyelim. Hani öncesi burada şekli belirleyeceksiniz. Ben mesela diyelim kutu şeklinde. Daha sonra buraya CTRL diyelim V yaptım ya. Kendi kendine CTRL V'yi oraya yazıyor. Mesela ben bir videomda bunları kullanmıştım. İlk videomda Visual Studio'da alt tarafta koymuştum. Ya güzel bir şey. Hani diyelim Hatta silerken bile yani yazıyor burada. Her şeyi güzel yapmışlar. Bu da böyle arkadaşlar. Bunları kaldıralım. Hızlandırma yapalım arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi önce böyle o aralığı belirledikten sonra kestiğiniz alanın üzerine gelip sağa tıklayarak Clip Speed var. Buradan 100 bu arkadaşlar. Mesela ben bunu 300 yapacağım. Gördüğünüz gibi direkt küçüldü. Şu da güzel arkadaşlar, hani tam uçuca getirmek isterseniz hani nasıl getireceğim diye korkmayın. Böyle geldiğiniz zaman yukarıdaki gibi sarı bir ok çıkıyor. Gördüğünüz gibi tam oturmuş oluyor. Şuraya bakalım mesela hızlandı mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlandı. Buradan arkadaşlar transfer diyor. Böyle hızlandı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan işte videonun başlangıcı hani, ama bunları çok kullanılmıyor. Güzel değiller. Ben öyle kullanmıyorum. Buradan arkadaşlar sesini ayarlayabiliyorsunuz. Hani böyle el ile yani fare yardımıyla ayarlayabiliyorsunuz. Müzik eklemek istiyorsanız tekrar import media diyorsunuz. Ya Furkan. Furkan belgeler. İşletim sistemi değil. Bunda müzik yok. 13 maddelik ödev. Şu bu. Müzikleri diyelim. Ama bu olmuyor da o zaman diğerini. Böyle arkadaşlar müziklerden sembolü geliyor. Onu da aynı şekilde sürükleyerek buraya aldıktan sonra arkadaşlar yani müziğin sesi yukarı gelmemesi için dediğim gibi ses ayarlama kısmı vardı. Buradan müziğinkini azaltıp videonun gerçek sesini yükseltebilirsiniz. Böylece müziğin sesi arka planda kalmış oluyor. Buradan arkadaşlar kaydetme kısmımız var. Bu neydi? Ha, bu da arkadaşlar hani kaç HD olsun, hani HD. Ben YouTube'a 1080 ile atıyorum ama buradan 720 de belirleyebiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi ekran büyüdü. Ama çerçeve dışları karşı da benim ekran yanları siyah olduğu için tam oturmuş gibi gözüktü. Neyse arkadaşlar buradan bir tane daha bir şey göstereceğim. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi yakınlaştırma var. Hani diyelim mesela şu an video burası yakınlaşacak. Bakalım bir. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ben bunu da seviyorum. Ya da tekrar geri çekebilirsiniz.
En son işte bir de şey var arkadaşlar. Ben şu an bu ekran kaydını yapıyorum. Camtasia sayesinde bu nasıl oluyor? Kısa yolun üstüne geldikten sonra sağ tıklayıp dosya konumum var. Buradan şurada gördüğünüz gibi bunlar değil, şu. Cam Recorder, yani ekran kaydetme bu. Uygulama zaten. Bunu tıklayarak açabilirsiniz. Ve arkadaşlar kaydetmek için ise en üstteki product.share, buradan tekrardan bir görüntü ayarlıyorsunuz. Burada 1080p mesela deyip ileriye basıyorsunuz. İsmi belirliyorsunuz. Buradan nereye kaydedeceksin? Masaüstü. En son son diyorsunuz ama ben kaydetmeyeceğim. Orası da öyle arkadaşlar. Başka göstermediğim ya da benim bilmediğim yok işte arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Likelayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın.